Skolyoz tedavisinde korsenin doğru kullanımı en temel özelliklerden biridir. Ama doğru kullanım, doğru korse seçimi ve uygun ve e, belirlenen süre boyunca korseyi kullanmaktan ibarettir. E, skolyoz boyunda olabilir, sırtta olabilir, belde olabilir. Doğru korse öncelikle skolyozun yerini kontrol altına alacak itme güçlerini oluşturacak bir korse olmalıdır. Bu itme güçlerini oluşturur iken ise vücudun başka yerlerine istenmeyen yan etki oluşturacak yeni basılar ortaya çıkarmamalıdır. Bu çocukların büyüdüğünü dikkate alırsak bir tarafta ortaya çıkacak bir bası göğüs büyümesinde bir asimetriye sebep olabilir çocukta. Ya da yaptığı bir bası nedeniyle göğsün istenmeyen bir bölgesinde bir deformiteye neden olunabilir. O nedenle hem eğriliği kontrol etmeli hem de vücudun başka yerlerinde bir takım sorunlara yol açmayacak bir kontrol sistemi sağlamalıdır. Bunun belirlenmesinden sonraki ikinci konu ise skolyozun e, kontrolü için korsenin efektif ve etkin süre kullanılması gerekir. Büyümekte olan çocuklarda günde yirmi iki saat korse kullanımı söz konusu iken adetinden bir yıl geçen, hatta e, büyüme çekirdeği olarak radyolojide belirlediğimiz çekirdeği üç değerini bulmuş çocuklarda günde on altı saate ve giderek azaltılarak sadece gece kullanımıyla on yedi yaşın sonuna kadar, yani kemikleşme yaşı tamamlanana kadar korse kullanımının devam ettirilmesi önerilmektedir.